Öpeyim de geçsin mi?
Hey, nereye?
Benim başım çok kötü. Sen hiç keyfini bozma.
Sinir olurum böyle huzursuz tiplere.
Boş ver.
Niye kaçtın?
Ben geç kaldım o yüzden.
O zaman bırakayım seni.
Yok, gerekmez.
Atla hadi.
Dönsen misafirlerim var.
Boş ver şimdi onları, atla hadi.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ama Necla duymasın.
Ben sır küpüyümdür.
Aslında Necla'nın gelemediğine sevindim. Ama seni tanıdığıma daha çok sevindim.
Ben de.
Bundan sonra da görüşeceğiz değil mi?
Peki Necla ne olacak?
Necla.
Hı.
Ben öyle birini tanımıyorum artık. Affedersin. Alo.
Hangi cehennemdesin sen?
Yoldayım, geliyorum. Ay Allah, ben unuttum onları.
Sen bugünlerde pek bir unutkan oldun bakıyorum.
Ya, evet.
Sen benimle alay mı ediyorsun? Hemen kuru temizlemeden elbiselerimi alıp buraya geliyorsun. Hemen.
Tamam, yarım saat sonra oradayım.
15 dakika sonra.
Ne oldu?
Sekreterim. İsviçre'den bir grup gelecekti de ben unutmuşum adamları. Şirkette bekliyorlarmış.
Ben kusura bakmam.
Ama söz, bunu telafi edeceğiz.
Hı hı.
Bakar mısınız? Hesap lütfen.
Nereye götürüyorsun beni? Hey! Nereye götürüyorsun beni?
Sürpriz.
Eve gideceğim, indir beni.
Gidersin. Acelen ne?
İndir dedim. Aa! Yavaş ne olur.
Ne o? Korktun mu?
Lütfen yavaş. Korkuyorum.
Fikret. Komodinde param vardı. Ne oldu kızım?
Ne parası baba?
Taksitler için ayırdığım para. Ödemeye gidecektim bugün.
Bilmiyorum.
Ben harcadım onu.
Harcadın mı?
Kızlara üst baş lazımdı.
Sen beni delirtecek misin hanım? Taksit parasını nasıl çula çapata verirsin?
Ne yapayım, genç kız onlar. Milletin çocukları bir giydiklerini bir daha giymiyorlar. Onlar da görüp istiyorlar tabii.
Hay Allah. Hay Allah. Kızlar nerede?
Bilmiyorum.
Kızlar Sedef'e gittiler.
Benim niye haberim yok? Artık beni sayan kimse kalmadı mı bu evde? Ha? Hayriye? Artık yalan söylemeye de mi başladın? Hayriye!
Ah! Ah! Yeter, dur artık.
İtiraf et, korkuyorsun.
Evet korkuyorum. İndir beni.
Süper bir yere götüreceğim seni. Acayip eğleneceğiz. Gördüğüne inanamayacaksın.
Önüne bak. Ah! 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 Ah!
Ha.
Amca. Amca. Amca.
Yürü. Gel benimle.
Ölmüş.
Yürü.
Bu adam ölmüş.
Yürü. Hadi. Ah. Yürü. Koş. Bakma. Hadi bin. Hadi.
Aman Allah'ım, adam ölmüş. Hey! Durun! Hey! Ne yapıyorsunuz? Adam öldürdünüz, utanmazlar!